Bu yıl sosyal medya üzerinden etkinlik tarihini ve etkinliğin içeriğini daha fazla kişiye ulaşmasını sağladık. Güzel bir organizasyon oldu. Trafik olarak biraz sıkışıklık oluyor ama tabii bu kalabalığın da bir sıkışıklık olması gerekiyor. Katılım güzel, seyirci de coşku güzel, mesire alanımız dolu. Herhangi bir olayımız yok. Jandarmamız, emniyetimiz, bütün kolluk kuvvetlerimiz sahada. Herkes huzur içinde, güven içerisinde geliyor. Güneşli bir havada baharın gelişini güzel bir şekilde kutluyoruz. İnşallah ilerleyen yıllara daha da güzel olur. Eksiklerimiz varsa da giderek devam etmiş oluruz. Şimdilik güzel. İnşallah böyle devam ederiz. Bütün ekiplerimiz, bütün personelimiz hep sahada. Hiç e, dışarıda personelimiz yok. Gerek mesire alanında, gerekse görüş alanında amirlerimiz, müdürlerimiz, bütün elemanlarımız sahada. Onlar için. Tabii tabii biz de biz de üç dört tur atıyoruz burada gün bugün içerisinde. İnşallah güzel bir şekilde günü tamamlıyor olacağız. Size de teşekkür ederiz geldiğiniz için. Bu etkinliği daha fazla insanlara ulaşmasına imkan sağladığınız için sizlere teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkür ederiz.